Herkese mutlu pazarlar. Yeni bir Huobi Altcoin Market incelemesinde birlikteyiz. Kripto para piyasasını birlikte değerlendiriyor olacağız. Her pazar olduğu gibi. Öncelikle incelemelerimize başlamadan önce küçük iki hatırlatma yapmak istiyorum. Twitter'da beni hala takip etmiyorsanız arkadaşlar, İyi Berke Oktay adresini takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Kripto Market YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız elbette içeriklerden haberdar olmuş olursunuz. Ve isterseniz yavaş yavaş incelemelerimize geçelim. Şimdi öncelikle Bitcoin 4 saatlik grafiğiyle başlamak istiyorum. 4 saatlik grafik demek her mum 4 saati temsil ediyor demek. Şu anda Bitcoin'de zaten bunları bir süredir birlikte inceliyoruz. Özellikle 47.000 bölgesinden 3. kez destek alındı ve tekrar 51.000 bölgesine geçiş yapıldı. Aslında şunu söylemek istiyorum. Trade yapanlar için oldukça mükemmel bir aralıktı burası. Özellikle bu bölgedeki fitillerle birlikte şu hareketten kar alınabilirdi. Aynı zamanda tekrar bu bölgenin test edildiğini görüyoruz ve şu anda 51.000 bölgesine tekrardan gelmiş durumdayız. Şu anda aslında bu bölgeyi kırmak için çok müsait bir durumdayız. Burada da çok müsait bir durumdaydık arkadaşlar. Hatta bu bölgede de bunun devamlılığının sağlanmasında da oldukça müsait idi. Büyük ihtimalle bu arada burada omuz baş omuz olduğunu düşünen arkadaşlarımız işleme girmiştir ama burada şu bölgenin kırılmadığını görmeden işleme girmemek gerekmekte. Elbette buna benzer bir yapı var fakat aktif olmadan herhangi bir şey üzerinden bu olacak bence deyip işleme girmek bana biraz elbette riskli gelmekte. Zaten çok büyük çoğunlukla spot piyasasında işlem yapıyorum. Şimdi 51.000 dolar bölgesine, hatta 51.500 diyelim. Şu seviyelerinde üstüne çıkmamız gerekmekte. Aynı zamanda destek bölgesi de 47.000 dolar olarak görürsek işimize yarayacaktır. Şu anda bu aralığa sıkıştık gibi gözükmekte. Aynı zamanda bu da Bitcoin dominasyonunda özellikle dün akşam itibariyle gerçekleşen bir yükseliş dalgası ile birlikte Bitcoin dominasyonunda bir geri çekilmeyi biz yaşadık. İsterseniz oraya da bakalım. Bitcoin dominasyonunda aslında çok dar bir alanda biz şu anda hareket etmekteyiz ve bunun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz diyebiliriz. Burada bir kama oluşumundan söz edilebilir. Peki dominasyon için Özellikle ben incelemelerden sonra aldığım mesajlar şu yönde. Bitcoin dominasyonu 63'e 66'ya gidecekse elinizdeki altcoin'leri satıyor musunuz gibi. Arkadaşlar ben bir senedir, hatta 1,5 senedir akümüle olduğum, yani topladığım, satın aldığım kripto paraları herhangi bir Bitcoin yükselişinde de satmamıştım. Yani biz ona hodl portföy diyebiliriz yatırım gözüyle baktığım. Elbette 66'ya giderse tekrar satmayacağım. Çünkü piyasada her şey 2 artı 2 4 gibi gitmiyor. Ya da evet, Bitcoin çok sert bir hareket yaparsa, mesela şu anda başlasın 60 bin dolara gitsin, altcoin'ler Bitcoin paritesinde ezilecek. Ama ben buna bir disiplin, yani bunun özellikle disiplini herkes tarafından edinilmesi lazım bence. Disiplinli bir şekilde, yani yatırım gözüyle bakıyorsanız sabah kalktığınızda bir hareket gördüğünüzde satmamanız da gerekir. Ya da tabii ki doğru yerden almış olmanız lazım. Bazı prensipleri uygulamamız gerekmekte ki peki bunları uyguladıktan sonra ne kadar kazanç sağladım? Oldukça fazla. Onu da söylemek isterim. Fakat şu anda yeni yatırım yapılacak, pozisyon alınacak kaç altcoin var derseniz yani 5'i geçmez derim. Ya da belki 10. Çok inanılmaz gönül rahatlığıyla alabileceğim pozisyonlardan bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi desteklerimiz önceki videolarda konuştuğumuz gibi 58, 57,5, 58 bölgesi olacaktır. Kanalın üst bandı aynı zamanda da şöyle aylıkta bakalım. Evet. Bollinger'ın orta bandına da tekabül etmekte. 66 bölgesi önemli olacaktır. Bitcoin çok sert bir hareket yaparsa, yani buradan 58 bini geçip tekrar yoluna devam ederse elbette Bitcoin dominasyonunda biz geri çekilmeler görürüz. Ama bu özellikle Ethereum'un Bitcoin paritesinde düşüşüyle olacaksa bazı ortancalar arkadaşlar hareket edebilir. Bu arada çok enteresan bir, daha doğrusu enteresan değil. Ethereum'un Others dominasyona müsaade ettiği bir dönem olduğunu konuşmuştuk. Özellikle dün biz Others dominasyonunda 11.90'lara yaklaşmışken Ethereum bir hareket yaptı ve adeta sıra bende dedi. Şu anda elbette Ethereum'a geçilsin vesaire gibi bir yorumda bulunmuyorum ama tam bu bölgede Ethereum'un hareket etmesi tekrar elbette bence tesadüf değildi. Şu anda bu bölgenin geçilmesiyle birlikte özellikle bu 12'nin üstünde bir haftalık kapanış yaparsak bakalım. Evet. Sanki bu bölgenin üstünde kapanış yapmamız lazım. Çok büyük bir altcoin rallisi beklemek için. Şunu da belirtmek isterim. Şu tarz bir hareket de olabilir.
Yani Bitcoin sert bir şekilde 58 bin doları yukarı doğru kırmayı başarabilirse bu hareketin bir benzerini biz görebiliriz elbette. Trade pozisyonları almak açısından özellikle elbette kendi altcoin'lerinize bireysel olarak da bakın. Yani mesela Others dominasyon buraya geldiyse arkadaşlar sizin elinizdeki ortanca altcoin, yani ilk 10-13'ün dışındaki altcoin'ler dirence gelmiş olabilir. O bölge geçilmeden tekrar pozisyon almamak gibi bir fikir edinilebilir. Öyle bir düşüncede olabilirsiniz. Dedikten sonra şimdi Ethereum dominasyonuyla devam etmek istiyorum. Ethereum'u zaten çok konuştuk. Ethereum dominasyonunda bu bölgenin üstünde haftalık kapanış yapmamız oldukça pozitif aslında. Uzun bir süre önce bunları konuşmuştuk. 11.90'ın üstündeki hareketimiz pozitif olmasına rağmen benim için Ethereum'da 13.5'un üstünde haftalık kapanış gerekmekte. Ethereum'un tekrar hareket etmesi, sert hareket etmesi açısından bu neden böyle olmuş? Şöyle bir düzeltelim. Bu şekilde de yorumlayabiliriz. Başka kanallarda çıkarabiliriz. Evet, bakın bu kanalı kırdığımızı görüyoruz. Hatta şu anda retest görevi de görebilir. Ama çok fazla herhangi bir oluşuma bel bağlamamak lazım. Bunu genelde söylüyorum. Bunları zaten bize fikir versin diye yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle dursun. Evet, 11.90'ın üstünde kalmamız pozitif. Kanalı aşağı kırmamız negatif. Burada da bakın bu kanal aşağı kırılmış bir kez. Şimdi Ethereum'un özellikle 1400 doların üstündeki haftalık kapanışları pozitif olacaktır. Bunu söylemiş olayım. Altcoin Market Cap'e değinelim. Altcoin Market Cap'te de burada da bir simetrik üçgen veya kama oluşumundan söz edebilirsiniz. Hatta bunun yavaş yavaş yukarı kırılmaya başlandığı görülmekte. Bakalım. Evet, yani altcoin market cap özellikle altcoin'lerin dolar bazında yükselmesi anlamına da gelmekte. Şu anda özellikle 450'nin üstündeki bizim haftalık kapanışlarımız pozitif. Bunu konuşmuştuk. Evet, üstelinde üstündeyiz. Şu anda altcoin market cap'te bir problem yok ama altcoin'lerimize bireysel olarak bakalım. Bireysel olarak bakalım. Şimdi isterseniz Others Market Cap'e de bir göz gezdirmek isterim. Özellikle evet 174'ün üstünde bir haftalık kapanış gelirse 174 burada önemli nokta. Daha pozitif bir altcoin market cap görebiliriz. Özellikle şimdi Others Market Cap'in lokal zirvenin üstünde bir haftalık kapanış yapması demek yoluna devam ediyor olduğu anlamına gelir elbette. Fakat burada Others'ın özellikle ilk 10-13'ün dışındaki altcoin'ler olduğunu düşünürsek, yani Ethereum'un biraz daha dinlenebileceği belki de düşünülebilir. Zaten Ethereum çok fazla yükseldi arkadaşlar. Yani piyasaya sadece Ethereum üzerinden bakmayı bırakmamız gerekiyordu. Bir süre önce bunları değerlendirmiştik. İsterseniz artık yavaş yavaş altcoin incelemelerimize geçelim. Şimdi notlarıma bakıyorum. ADA'ya bakacağız. ADA'ya bir bakalım arkadaşlar. Benim özellikle incelemek istediğim bir grafik vardı. Onu bulalım hemen. Evet. ADA'da geçtiğimiz günlerde ara direnç seviyesinde burada kırmızıdan bir direnç yedik ve hızlı bir şekilde aşağı attı kendini. 3100, 3785, 3800 diyelim ve 4900'ler majör dirençler bu bölgeden direncini gördü. Burada mesela sattıysanız şu anda yaklaşık %25 aşağıdan alma fırsatınız bulunmakta. Majör destek seviyesi 1950'ler bölgesi. Bitcoin yukarı hareket ederse bu bölgeyi deneyebilir. Çok sert bir hamle gelirse özellikle bu sarı diagonale tekrar dokunabilir. Fitil atıp bu bölgenin üstünde kapatabilir. Bu bölge 1500 Satoshi bölgesi. Zaten gördüğünüz gibi dolar paritesinde bir problem görünmemekte. Peki hangi bölgenin üstünde kalırsa pozitif olacaktır? Özellikle 1.10'ların üstünde kalması pozitif olacaktır. Burada hatta bir kanaldan da bahsedebiliriz. Bir kanal içinde dalgalanıyor. Bu arada şu hareketi unutalım. Kraken'de bu spekülatif bir hamle olarak kaldı. Özellikle 1.30'larında üstüne çıkmamız gerekmekte. Peki ADA, yani ADA buradan geri dönüş yapabilir ama dolar paritesinde daha müsait duruyor. Zaten Bitcoin paritesinde bir geri çekilmeyi de yaşadı. ADA takipte olunmalı tabii ki ama artık piyasanın çok fazla önüne geçti. O yüzden çok büyük yatırım yapmayı ben düşünmüyorum. Bir süre önce konuştuğumuz zaman belki pozisyon alınabilirdi. Ethereum'a da zamanında bunu söyledim. Piyasaya geç kalmış kripto paralara yatırım ya da trade imkanı aramak bence daha mantıklı. Şimdi ikinci altcoin'imiz Polkadot olacak. DOT olacak daha doğrusu. Şimdi DOT'un Evet. Polkadot'ta oldukça karışık bir grafik <laughs> burada bizi karşıladı. Şimdi Bitcoin paritesinde bu bölgenin kırıldıktan sonra, şu bölgenin kırıldıktan sonra kanalın, bu arada şunları bir silelim. Hiçbir şey görünmüyor şu anda. Sonra ben tekrar yazarım bunları. Şimdi Polkadot'ta grafiğimizi de açalım. Evet, kanalın tekrar destek olduğunu görüyoruz. Eğer Bitcoin sert bir hareket yaparsa tekrar bu bölgeye inmek isteyebilir. Hatta kırmızı bölgeyle birleşmek bakalım isteyebilir. Yani bu bölgelere temas etmek isteyebilir. 58.000 Satoshi şu anda majör destek seviyesi. Bir kere bakın burada destek edilmiş ve kanalın üstünde kalmış şu anda. Şimdi de kanalı tekrar muhatap alıyor. Bu bölgenin altına inerse en azından orta bant 60.000, 58.000, yani fitil atıp buralara tekrar bu bölgenin üstünde kalırsa pozitiftir. Bitcoin %20'nin üstünde bir yükseliş yaparsa çok sert bir şekilde belki şu bölgeyi de ihlal edebilir ama zaten Polkadot'ta bence çoğu kimse yatırımını çoktan yapmıştır diye düşünüyorum. Şu anda seviyeleri konuşalım. Evet. Yani Polkadot'un Bitcoin paritesine bakınca Bitcoin'de çok sert bazı hareketler geleceğini görüyorum. Bakalım neler olacak piyasada. Dot'ta durum böyle. Tabii ki 68.000, 69.000 Satoshi'nin üstünde kalması hareketin devamlılığı anlamına gelecektir. Zilliqa ile devam edelim. Şimdi Zilliqa'da turkuaz bölge ile majör dirençler arasında bir sıkışma görüyoruz. Bu bölgeden destekler alındı. Hatta bu bölgelerden aldıysanız trade imkanları da vermiş. Özellikle Zilliqa'nın 350'yi geçmesi gerekiyordu. Bunu konuştuğumuzu anımsıyorum. Majör destek seviyesi 190-195 Satoshi bölgesi. Ben çok negatif bir pozisyonda olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Şöyle ki arkadaşlar, akümülasyon bölgesi yukarı kırıyor, kanal tekrar yukarı kırıyor. Turkuazın üstünde tutunması pozitif. Kademe kademe yükseltilmiş. Büyük ihtimalle Bitcoin dominasyonu 58 aşağı kırdığında asıl hedefi bu bölgenin kırılması ve yatırımcıların elindekileri çıkarmak için fiyatı yükseltmesi, <laughs> speküle etmesi olacaktır bir sonraki hamle. Eski zirvesi 2500 Satoshi'ler yani 10x gözükmekte ama 350'yi kırması ilk önce gerekmekte. Tabii ki ben çok fazla direnç kırıldığında işleme giren ya da pozisyon alan biri değilim. Ben genelde destekten ya da geleceğe dair çok fazla kazanabileceğim durumları tercih etmeye çalışıyorum.
Örneğin belki Zilliqa'yı şurada ya da şurada alabilirdim. Burada kaçırdıysam illa şu bölgenin kırmasını beklemem. Bu tarz hamleleri de yaparım. Şimdi Doge ile ilgili kısa bir yorum yapmak istiyorum. Doge'de arkadaşlar şu anda bir sıkışma var. İnanılmaz bir, evet. Burada tekrar bir birikme mevcut. Bakın evet. Artık gözümüzde alıştı. Şöyle görünce bakın Bollinger'da da bir daralma var. Özellikle Bitcoin sert bir hareket yaparsa Bitcoin paritesinde Doge bir miktar daha düşebilir. 93-92 bölgesi aşağı kırılırsa Bitcoin çok sert bir yükseliş yapıyor anlamında. Bunu değerlendirebiliriz. Yani önümüzdeki dönem için konuşuyorum. Elon Musk burada bir tweet atarsa belki <laughs> bu pump'a evrilecektir. Şu anda çok spekülatif bir para olduğu için maalesef bu tarz bir yorum yapabiliyorum. Yani Elon Musk tweet atarsa diye yükselebilir elbette ya da kendiliğinden yükselebilir ama şu anda özdeşleştiği için bunu söylemeyi tercih ettim. Evet, Bitcoin'de 51 bin dolar şu an tekrar denenmekte. Bunları bir kenara bırakalım. İsterseniz biraz haberlere göz atalım. NFT platformunda ilk tweet için 2 milyon dolarlık bir teklif olduğunu görüyoruz. Belki de bu yenilenmiştir. Sanırım Justin Sun'dı. Evet. Justin Sun 2 milyon dolar teklif etmiş. Just setting up my Twitter. Burada Jack'in Twitter'ımı kuruyorum anlamında bir tweetini <laughs> satın almak istiyor. Elbette bu varlıklı bir insansanız 2 milyon dolar da aslında sizin için problem değildir. Çoğu insanın NFT'lerle ilgili neden bu parayı verirler gibi konuştuğunu görüyoruz ama şunu da düşünmek lazım arkadaşlar. Bazı insanlar için para problem değil. Belki bunu bir anı olarak görüyor. Belki de bir yatırım kararı olarak görüyor. Yani 5 sene sonra belki bunu satmak isteyecektir. Ama ben pek bu yüzden de yaptığını düşünmüyorum Justin Sun'ın. Kraken araştırması demiş ki Bitcoin'de zirve 75 ve 306 bin dolar aralığında olabilir. Yani 4x <laughs> bir aralık verilmiş. Ama neden olduğunu sanıyorum ki şöyle açıklamışlar. Buradaki bir bakalım. Logaritmik büyüme eğrisi, evet. Bunu incelemeyi seviyorum ben de. Orta bandı ile sanırım üst bandı arasındaki bir aralığı kast etmekte. Gerçekten arkadaşlar şimdi Bitcoin'de zirvenin olabileceği aralık çok geniş ama bu kadar da büyük bir aralık vermek bilmiyorum.
Yani pek de işe yarar bir araştırma olmasa gerek. 1.9 trilyon dolarlık paket ABD Senatosu'ndan geçti. Akıllı telefon üreticisi Meitu'dan Bitcoin ve Ether'e 40 milyon dolar yatırım denmiş ve yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Kripto Market'e elbette abone olup yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta hangi altcoin'i inceleyelim, hangi altcoin'leri inceleyelim, bunları da siz belirleyebilirsiniz. Bu hafta ADA, DOT, ZIL, DOGE incelemesi yaptık. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazanç diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.